Bakalım 2 dakikada kaç para kasacağız. Çok hızlıyız, çok hızlıyız, çok iyiyiz. Hop hop hop. Patatesimiz bitmiş. Seni de gönderelim.
Tabii ki.
Tabii ki. Dönere tıklamak gerekiyor mu şimdi döner bunun şey yapması için?
Zevkle.
Döner kendisi otomatik kesiyor. Oo kes bakalım. Kes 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 kes. Hem de pişen yerlerini kesiyo ha. Anlıyor yani pişmiş mi pişmemiş mi diye. Müşterilere çiğ döner de vermiyoruz. Paralar birikti. Oh paralar, bir sürü paramız oldu. Hırsıza bunları çaldırmadan toplayalım. Bıt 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 bıt. Sen al, sen al. Hırsız! Çok iyi.
Sorun değil.
Döner, döner, nefis döner. Bu sefer Engin'in parasını alacağım. Dilenci amca.